Evet, DEMİRCİ'NİN İCİKLER KÖYÜNDE yağmur duası için helva yapılıyor. Abla bu köyde e, helvayı kadınlar mı yapar? Yasin.
Evet, ablalar yardım ediyor, Allah razı olsun.
Sana.
Evet, maşallah hepsi uzman.
Yasin bu yemek kaç kişilik?
Bu yemek iki bin kişilik ayarladık Allah'ın.
Oo maşallah.
İnşallah. Dört kazan keşkeğimiz.
Dört kazan.
İki kazan nohudumuz, iki kazan mercimek çorbamız, sekiz tava etimiz var.
<laughs> Yasin.
Bugünkü yağmur duamız için on bir tane küçük baş, bir tane de dana kestik.
<laughs> Yasin maşallah.
İnşallah dua edelim.
Yağmur yağsın.
Bölgemizdeki kuraklığın son bulması için Allah'ın izniyle.
Turşuyu evde kendiniz yapıyorsunuz değil mi? Ama bu kırmızı biberi niye doğruyorsunuz? Ha, nohut yemeği, tamam. Yemekler güzel değil mi? Etler. Burası e, yemekhane mi? Yan taraf. Tamam, ne güzel bak. <laughs> Bak Eşe teyzeyi çektik, hatıra oldu vallahi. Çok üzüldüm ama. Sen de var mıydın abla o gün orada? Ya ben o sabah onda çektim. Saat üçte öldü dediler ya. Olur mu ya, sen devam et. Hatıra olacak köyünüze.
Bak böyle çok çekiyorsun ya, birini kaybedeceğim buradan.
Aa, aman Allah korusun. Yasin bu kö közde kahve. Biraz sonra tadına bakacağız.
Bir dakika.
Yasin sen buraya ne zaman geldin?
Hocam sabahleyin beşte geldik.
Ha.
Evet, akşam da geldik. Akşam hazırlan akşam yaptık. Sabahleyin de beşte tekrar devam.
Tamam.
Yani sıkıştırdılar da öyle geldik hocam yani. Yoksa sekizde gelirdik de.
İyi ya, erken gelmen iyi olmuş.
Gece üçte aramaya başladılar yani.
Muhtar mı arıyor?
Evet.
Yasin gel diye.
Ya gelmedin mi daha diyor.
Allah Allah.
Evet, evet. Muhtarı
Evet. <laughs>
Nasıl evli? O pişti zaten.
Ne? Çek, sıkıntı yok. Ben çektirdim ya o yukarıda.
Karıştır, karıştır, karıştır yenge. Karıştır gel. Arkadaşlar buna köz atmayın gari, közü iyi.
Yapın. Yapın, ben size video yapıyorum ben size. Ara sıra buraya da bakın. Dur. İyi. Heh. Ara sıra buraya bakın abla. Heh, tamam. Devam edin. Ben size video yapıyorum bak. Ne helvası bu? yirmi un. yirmi tamam.